Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'deki bölgelerin bölgeler böl, yani Türkiye'deki bölgelerin bölgelerin içindeki şehirlerini sayacağız. Video like atıp abone olmayı da unutmayın. Unutmayın. O zaman çok laf atmadan videomuza geçelim. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Söylemiyorum bunu, artık söylüyorum. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar buradaki gördüğünüz şehirler İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bursa, Yalova, Balıkesir, Çanakkale, Edirne, Tekir, Kırıkkale, Kırık, Kırklareli ve Tekirdağ. Bunlar bunlar Marmara bölgesine ait. Yani Marmara Denizi'nin etrafındakiler Marmara'da ama Sakarya, Bilecik, Kır, Kırklareli ve Edirne de Marmara'ya ait. Ama Marmara Denizi'ne kıyı değil. Aynı Ege Denizi'nde de aynı geçerli. Karadeniz'de de aynı geçerli. Arkadaşlar Akdeniz'de de aynı geçerli. Bu arada bu arada denizleri Marmara denizleri var. Bölge, bazı bölgelerimizin denizleri var ama bazı bazı şehirler deniz o denize bölge değil. Sakarya, Bilecik gibi. Neyse o zaman o zaman diğer diğer bölgemize geçelim. Sıradaki bölgemizde İzmir, Manisa, Kütahya, Uşak, Afyonkarahisar, Denizli, Aydın, Muğla ve buradaki gördüğünüz Balıkesir arkadaşlar. Bu hem bu Balıkesir'in güneyi hem Marmara'da hem de Ege'de. Arkadaşlar bu Balıkesir'in güneyi Ege'de ama diğer kalanları da Marmara'da. Çoğunluk Marmara'da olduğu için Balıkesir'de de Marmara'da olarak sayıyoruz. Burası da İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Manisa, Uşak, Kütahya ve Afyonkarahisar'da Ege bölgesine geliyordur. Marmara, Ege. Burada da Ege Denizi var arkadaşlar. Ya da bunu Adalar Denizi de diyorlar. O zaman o zaman diğer diğer o zaman diğer bölgemize geçelim. Sıradaki bölgemizde şunlar var. Isparta, Burdur, Antalya, Mersin, Adana, Hatay, Osmaniye ve Kahramanmaraş. Bunlar Akdeniz, Akdeniz bölgesine geçiyor. Çoğunluk Akdeniz kıyılarına var ama Kahramanmaraş, Osmaniye, Isparta ve Burdur bur- buraya geçmiyor. Yani dört tanesinin deniz kıyısı var, dört tanesinin yok. Bu da en az en az en az en az şehirlerden olanlar. Bu bütün bölgeleri de bitirince kaç tane şehir olduğunu bulacağız arkadaşlar. Şimdiki yerimizde sıradaki göstereceğim yer bayağı büyük arkadaşlar. Düzce, Bolu, Zonguldak, Bart, Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop, Çorum, Samsun, Amasya, Tokat, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Rize ve Artvin. Burayı siz, siz tahmin edin arkadaşlar. beş saniye biliyor, diliyorum. Burayı siz tahmin edeceksiniz. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Buranın ismi Karadeniz. Burası Akdeniz. Burası da Karadeniz. Karanın eş anlamı siyah. Akdeniz'in de beyaz. Beyaz. Akdeniz'in de eş anlamı beyaz. Hatta bunu pembe değil, Akdeniz'i beyaz yapsam daha uyumlu olur. Çünkü ak, ak yani beyaz, beyaz demek. Ak beyaz demek. Onun için burayı da beyaza doladık. Çok laf geçmeden diğer yerimize de geçelim. Sıradaki yerlerimiz de buralar. Eskişehir, Ankara, Konya, Karaman, Aksaray, Çankırı, Kır, Kır, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Kayseri, Sivas, Yozgat, Kırıkkale, bir de bir şey daha unutmuşlar. Artık artık yeni şehrimiz oldu. seksen ikinci şehrimiz oldu. O da onun da ismi Lüleburgaz arkadaşlar. Kırıkkale'ye bağlı ama bu oyunda Lüleburgaz'ı yapmamışlar. Bir yeri, bir yeri Lüleburgaz diye sayın arkadaşlar. Bu Kırıkkale'den bir tane bir tane yeri Lüleburgaz diye sayın arkadaşlar. Neyse, o zaman diğer diğer yerimize geçelim. İç Anadolu'yu biraz daha rengini değiştirdim bu arada. Arkadaşlar bu arada burada bir sürü rengimiz var. Burada, buradan yeni renkler de oluşturabiliyoruz. Şu alttaki Morel Culox yazan yerde Böyle bir renk var. İstediğimiz rengi böyle seçiyoruz. Kalpe basıyoruz. Ondan sonra mavi renk çıkıyor. Artık burada mavi renk var. Neyse, bu fikri de öğrettiğime göre sırada yeşil renkle kullanacağız arkadaşlar. Şimdiki yeri de şimdiki yeri de siz tahmin edin arkadaşlar. Erzincan, Tunceli, Elazığ, Malatya, Bana, Malatya, Bingöl, Erzurum, Muş, Bitlis, Van, Ağrı, Iğdır, Kars ve Ardahan. Burayı siz tahmin edin arkadaşlar. beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Buranın ismi de Doğu, Doğu Anadolu'ydu arkadaşlar. Şimdi minik bir mola vereceğiz arkadaşlar. Bu molada başta söylediğim gibi videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim de, bildirimleri de açın. Buna da iyi bir yorum gelmesini istiyorum arkadaşlar. En çok yorum atan kazanır, kazanır arkadaşlar. Yani bu bunlar bu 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 tarihle ilgili, ay bu coğrafya bu coğrafya ile ilgili yorumlar yorumlar en çok yorum atan kazanır arkadaşlar. Neyse, mola bitti arkadaşlar. Sıra son kalan yerimiz var. Aa, bugün Doğu Anadolu'da Hakkari'de vardı. Bunu söylemeyi unuttum. Şimdi sonuncu kalan yerimiz de burası. Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt ve Şırnak arkadaşlar. Burası da Güneydoğu Anadolu'ya geçiyor. Şimdi bu, bu, bu buradaki kıtalarda kaç kaç tane şehir var onu onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi hangi hangi ülkeden başlayacağımızı çark karar verecek. Böyle böyle döndüreceğim. Gözüm kapalı şekilde. Açtığımda hangi bölge çıkarsa onu sayacağım. Şimdi gözümü kapatıyorum. Açtım. Ağrı'ya geliyor. Yani yani Güneydoğu Doğu Anadolu'ya geliyor. Malatya bir. Saydıklarımızı da griye boyayacağım arkadaşlar. Malatya bir, Elazığ iki, Tunceli üç, Erzincan dört, Bingöl beş. Hatta bunları kırmızıya boyayacağım arkadaşlar. Erzurum altı, Muş yedi, Bitlis sekiz, Van dokuz, Hakkari on, Ağrı on bir, Iğdır on iki, Kars on üç, Ardahan'da on dört. Güneydoğu Anadolu'muzda on dört şehir var arkadaşlar. Şimdi Güneydoğu Anadolu'yu sayalım. Kilis bir, Gaziantep iki, Adıyaman üç, Şanlıurfa dört, Diyarbakır beş, Mardin altı, Batman yedi, Siirt sekiz, Şırnak'ta dokuz. Güneydoğu Anadolu'muzda da dokuz tane ilimiz var arkadaşlar. Burada da on dört, on dört, on dört ilimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan sonra da buradan sonra da şöyle on dört diye emojiler yazayım siz anlarsınız diye. Ben de videoyu düzenlerken buraya on dört, dokuz, dokuz diye emojiler bırakacağım. Neyse, sıradaki sıradaki şehrimiz de Akdeniz. Akdeniz'i sayalım. Akdeniz'i de pembeye çevireceğim arkadaşlar. Isparta bir, Burdur iki, Antalya üç, Mersin dört, Adana beş, Hatay altı, Osmaniye yedi ve Kahramanmaraş'ta sekiz arkadaşlar. Akdeniz'de de sekiz tane var. Şimdi Ege bölgesini sayalım. Ege bölgesini sayacağız şimdi. bir, iki, üç, üç yani üç Balıkesir arkadaşlar. dört, dört Kütahya dört, Uşak beş, Afyonkarahisar altı, Denizli yedi, Aydın sekiz ve Muğla ise dokuz arkadaşlar. Yani Ege'de de dokuz var. Aynı Güneydoğu Anadolu gibi. Sırada Marmara'yı sayalım. Tamam. Edirne bir, Kırıkkale iki, Tekirdağ üç, İstanbul dört, Kocaeli beş, Yalova altı, Sakarya yedi, Bilecik sekiz, Bursa dokuz, Balıkesir on, Çanakkale'de on bir. Marmara'da da on bir şehrimiz var arkadaşlar. Sıra İç Anadolu'da. Çankırı bir, Ankara iki, Eskişehir üç, Konya dört, Karaman beş, Niğde altı, Kayseri yedi, Sivas sekiz, Yozgat dokuz, Aksaray on, Nevşehir on bir, Kırşehir on iki, Kırıkkale on üç ve Kırıkkale'den çıkan seksen iki plakalımız şehrimiz ve Lüleburgaz. Lüleburgaz'ı da sayarsak kaç yapardı ben de unuttum. Şimdi hesaplayıp geliyorum. Tam hatırladım arkadaşlar. on dört şehrimiz var. Şimdi de Karadeniz'e geçelim. Burası Doğu Anadolu on dört, İç Anadolu on dört, on dört, Güneydoğu Anadolu dokuz, Akdeniz'de dokuz, Ege, Ege, Ege'miz ise Ege'de dokuz arkadaşlar. Marmara ise on iki idi. Kaçtı? Kaçtı bir? Tamam, yanlış söyledim. on bir şehir var Marmara'da da. Sıra Kara, Karadeniz'i saymadık arkadaşlar. Karadeniz'i de sona bırakmışım. Marmara, Ege, İç Anadolu'yu saydık. Doğu Anadolu. Neredeyse her yeri saydık arkadaşlar. Bir tek Karadeniz kaldı. Karadeniz kaldı arkadaşlar. Buraya dokuz değil, burası sekiz arkadaşlar. Şimdi Karadeniz'e geçelim arkadaşlar. Düzce bir, Bolu iki, Zonguldak üç, Bartın dört, Karabük beş, Kastamonu altı, Sinop yedi, Samsun sekiz, Çorum dokuz, Amasya on, Tokat on bir, Ordu on iki, Giresun on üç, Gümüşhane on dört, Bayburt on beş, Trabzon on altı, Rize on yedi ve Artvin'de on sekiz. Karadeniz'imizde de on sekiz var. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum atarsanız da sevinirim. Herkese bay bay.